Devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Hukuka girişte biraz önce ne işledik? Dedim ki toplumu oluşturan kurallardan hukukun yaptırımları neydi? Maddi. Şimdi görelim bakalım arkadaşlar. Toplumu oluşturan kurallardan hukukun kaç tane yaptırımı var? Sayıyorum. Hukuk kurallarının beş tane maddi müeyyidesi var. Müeyyide eşittir yaptırım. Ceza, cebri icra, tazminat, hükümsüzlük, iptal. Tekrar sayıyorum değerli arkadaşlar. Kaç tane yaptırım vardı? beş. Ceza, cebri icra, tazminat, hükümsüzlük, iptal. Peki biz cebimize neyi koyacaktık? Anlatırken özellikle sınıflarda vurguladım. Ceza, özellikle şu an ceza infaz kurulu ile ilgili düzenleme var. Biliyorsunuz cezaevinden çok sayıda mahkum salıverecek çünkü öyle olmak durumunda arkadaşlar, tabii belli suçlar hariç. Neden? Çünkü cezaevinde biliyorsunuz kapasitenin üzerinde mahkum var ee, ve bunun önüne geçmek için şu süreci aşmak adına da yapılması gerekiyordu. Bu bize neyi gösteriyor? Sınavda ceza ile ilgili soru geçen yıl yoktu. Bu yıl arkadaşlar gelecek, cebine cezayı koy. Peki neye dikkat edeceğim? Cezanın kurallarına, ilkelerine dikkat edersek, ceza alma yaşına dikkat edersek sınavda çıkacak veya çıkma ihtimali olan bütün sorularımızı cebimize almış oluruz. Peki ben size tanım ezberlemeyin diyorum. Ne diyorum hep derslerimde? Tanım değil, tanımın içindeki anahtara bakacağız. Çünkü sınav bize, Ö S Y M bize hukuku yorumda, yorumla ilgili bir şey sormaz. Kitap cümlesini getirip soruyor. Çünkü sınavda çıkan çıkmış sorulara bakacak olursak arkadaşlar, kitaptaki cümleyi soruyor. O zaman kitap cümlesini ezberlemiyoruz. Anahtarı cımbıza, nedir bizim anahtarımız? Tanım on satır da olsa tanımın içindeki anahtar suç. Suç varsa beni neye götürür? Ceza. Suç eşittir ceza. Hırsızlık suç mu suç, adam yaralama suç mu suç, tecavüz suç mu suç, taciz suç mu suç, vatana ihanet etmek suç mu suç, orman yakmak suç, asla biliyorsunuz affı yok. Hiçbir şekilde af kapsamı içerisinde dahil edemiyoruz. Peki neyi bileceğim? Türk Ceza Kanunu'nun ilkeleri. Cebimize koyarsak soru bizim. Bir. Kanunsuz suç ve ceza olmaz. Yani arkadaşlar bir şeyin suç olması için bir kere kanunda yer alması lazım. Sakız çiğnemek suç mu? Düşünün. Sakız. Bazılarınız çok seviyorsunuzdur. Ben çok sevmem ama dışarıda çiğnemeyi. Değil. Gıcık olan birisi var. Diyelim ki ya kardeşim şunu çiğnemesene, böyle irite oluyorum dediğiniz zamanlar olur. Adam çiğner, ne yapacaksınız? Değiştiremem. Çünkü bir suç değil ki arkadaşlar. Veya Sokağa pijamayla çıkmak suç değil. Ne, nedir bu? Gülmüştük hatta. Bir kabahat. Hatta benim komşum çıkıyor demiştim. Bu bir suç değil, kabahat. O zaman bir şeyin suç olması için nerede yer alması lazım? Kanun. Kanunsuz suç ve ceza olmaz. Suça göre ceza değişir mi? Değişir. Bir tane gerçi Türkiye'de baklava çalanla banka hortumlayını aynı cezaevine koyuyorsunuz, böyle yan yana yatıyoruz arkadaşlar. Sen ne çaldın ekmek? Yok. Hırsızların yüz, sen ne çaldın? Baklava. Hı, hırsızların yüz karası. Sen banka hortumlamışsın. Orada da bir itibar var cezaevinde arkadaşlar. O zaman suça göre ceza, hırsızın türüne göre, adam öldürme, tek adam öldürürsen, farklı üç tane öldürdüğüm zaman ne diyeceğim? Abi bu da bonus oldu. Ne yapayım, önüme çıktı, ha bir eksik ha bir fazla diyemezsiniz. Suçun türüne göre, niteliğine göre değişir mi? Değişir. Suç ve cezalar. Ceza yerine konulacak güvenlik tedbirleri arkadaşlar. Ancak mı ancak neyle düzenlenir? Kanun. İçtihatlarla çok nadir arkadaşlar veya örf adette olmaz. Aynı suçu işleyen iki kişiye. Karşımda Gökhan var. Bugün Gökhan'la idare etmek zorundayım değerli arkadaşlarım. Sınıf ortamı olmadan espri yok, bir şey yok. Aynı suçu işledik. İkimiz de hırsızız. İkimiz de arkadaşlar banka soyduk. İkimiz de arkadaşlar adam öldürdük. İkimizin alacağı, birlikte yaptık suçu. İkimizin alacağı ceza bir olmayabilir. Neden? Benim sabıka sicilim çok, onun sabıkası hiç yok arkadaşlar. Ben pişmanım demiyorum mahkemede. Takım elbise de giymiyorum. Gayet dahil kıyafet. Gökhan takım elbiseyi giyiyor, çıkıyor. Şimdi Gökhan'ın alacağı aynı suç işledik. Hırsızız biz. Adam öldürmüşüz. Aynı işi yapmışız. Ama alacağımız ceza bir olmayabilir. Şule Çet olayında olduğu gibi arkadaşlar, iki manyak kızı kaçırıp, biliyorsunuz tecavüz var. Bakın bir sürü suç var, zincirleme. Önce kızı kaçırıyorlar. Sonra tecavüz, bakın iki. Sonra hunharca psikolojikçe darp da var, üç. Hunharca öldürüyorsunuz, dört. İntihar süsü veriyorsunuz arkadaşlar. Atıyorsunuz yirmi birinci kattan. Bakın dört beş tane suç işleniyor. Manyaklardan birisinin aldığı ceza müebbet, öteki on sekiz yirmi iki yılda kurtarıyor. Nedenmiş? O pişmanım demiş. İtiraf etmiş ama öteki itiraf etmemiş. Bakın aynı suçu işleyen illaki iki kişi aynı cezayı ne yapmayabilir? Almayabilir. Evet, bazı kişilerin maalesef suç işleseler de ceza ehliyeti yoktur. Kimler onlar? O bir deli. Deli demek suç artık biliyorsunuz. Ne diyoruz onlara? Akıl hastası, akıl ruh sağlığı olmayanlar.
Yani ayırt edemeyenler, sıfır on iki yaş çocuklar, on üçten gün almamış çocuklar, zihinsel engeller suç işledikleri takdirde cezayı kim alıyor? Biliyorsunuz arkadaşlar, mesela bunlar ceza almıyor ama sıfır on iki yaş çocuklar suç işledikleri takdirde ilgili kişiler, öğretmen varsa öğretmen, okuldaysa, evdeyse anne babaya güvenlik tedbiri uygulanır mı? Uygulanır. Anne baba olmak kolay değildir arkadaşlar. Ben anneyim, çocuğumu döverim de söverim de. Çocuk benim değil mi? İstediğimi yaparım dönemi artık bitti. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Çocuğumuzu dövmeyeceğiz tabii ki ama dövsek de, sövsek de, sevsek de arkadaşlar evimizde yapmak zorundayız. Suç mudur suç? Çocuğu bırakıp kahve içmeye gidemeyiz komşuya. Çocuğu evde uyurken bıraktığın komşu iki dakika ne olacak ya? Kapıda sohbet ediyordu. İki dakikada çocuk boğulabilir. Kusmunun içerisinde boğulabilir. Emziren anneler, arkadaşlar çocuğu yanlarına alıp gece yatıyorlar. Sabaha kalktıklarında çok vaka var biliyorsunuz. Ha, çocuk hayatını nefessiz kalıp hayatını kaybetmiş. Suç mu? Suç. Tabii ki anne, hiçbir anne bunu istemez. O zaman anne olmak farklı. Hani size Pamir bebekten bahsetmiştim. Zengine de oluyor, fakire de oluyor. Pamir'in ailesi çok güvenlikli bir sitede oturuyorlar. Biliyorsunuz Pamir'in annesi gece kapıyı kilitlemeyi unutuyor. beş yaşındaki Pamir yandaki villanın havuzuna bir gün sonra çok acıydı biliyorsunuz, ölü bulunuyor. Pamir'in anne babası hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı altı yıl istedi arkadaşlar. Neden? Diyeceksiniz ki ya anası şimdi yanlamış mı hocam, böyle vicdansızlık olur mu arkadaş? İhmalden dolayı o zaman çocuk benim isteğimi yaparım diye bir şey hukukta yok. Mahkemede her şey delil midir? Hayır, delil değildir. Güldük hatta. Kanunda var olan şeyler delildir. Kanunda olmayan şeyler delil değildir. Örnek. Benim video kaydımı aldınız. Benden habersiz yayınladınız. Suç mu? Suç. Ne açarım? Dava. Gülmüştük hatta. Mesela mahkemede hani bir kadın kocası aldatıyordu biliyorsunuz. Gitmişti restoranda kadınla yemek yerken fotoğraflamıştı. Ve mahkemede kocasından davacı oluyor. Kocam beni aldatıyor hakim bey, ben kocamdan boşanacağım. Hakim diyor ki ya hanımefendi kocanız sizi sevdiğini iddia ediyor. Öyle bir şey yok. Delil var mı, gördünüz mü? Diyor ki gördüm işte diyor, şahitli hudutlu işte bu. Bakın karşı tarafta çakal avukat diyor ki hakim bey özel hayatın ihlal edilmiştir diyor. Özel hayatın gizliliği diye bir şey. Hangi özel hayat arkadaşlar? Güldüğünüzü düşünüyorum şu an ama Böyle bir şey olmasa da gerçekten de karşı tarafın avukatı baskın çıkarsa suç mudur? Suçtur. Haklıyken hangi konuma düşmüş karşı taraf biliyor musunuz? Haksız. Ne yapacağım? Ben kocama diyeceğim ki hayatım çok güzel gözüküyorsun, şöyle bir gülümseyin. Sizin çok güzel gözüküyor. Tam markaja girdiniz ilk fotoğraflayacağım. Öyle yapmayın. Komşuyu alın, taksi parasını da verin. Hadi kız da gelin bir yere gidelim. Seninle bugün aksiyon var de. Komşu sizin şahidiniz olsun ve bu işi bu şekilde çözelim. Kötü bir şey örnek veriyorum ama yapılacak bir şey yok. Peki yedi. İdaredeki kişi, idare kişi benim müdürüm. Bana uyarma ve kınama gibi cezalar verebilir. Yani disiplin cezası. Ama beni özgürlükten alıkoyan kararı mahkeme verir. İdaredeki kişi özgürlükten alıkoyamaz. Sekiz. Bazı kişiler suç işler bu ülkede. Cezaları ertelenir. O bir vekil. Çünkü o bir dokunulmaz. Hastayım. Herhalde kalp krizi geçirdim. Beni alıp da götürecek halleri yok. Önce tedavi, sonra cezaevinin yolları taştan. Bağımlılar arkadaşlar. Bunlar da önce tedavi oluyorlar. Ondan sonra arkada amatemle tedaviden sonra ilgili cezaevinde cezalarını çekiyorlar. Vatandaş hiçbir şekilde ülkeye verilemez. Vatandaş hiçbir demiyorum bakın. Eğer ülkede bir suç işlemediyse, bir sıkıntı yoksa ülkeye verilemez. Ama artık sürgün diye bir şey ortadan kalktı biliyorsunuz, yok. Ama suçlu ise ve kaçmışsa, bu suçu bizim ülkemizde işlemişse biz farklı ülkeden bunu talep edebiliriz. Charlie Hebdo olayında, Fransa'da bundan altı yıl önce yaşanan Charlie Hebdo'da kaçan iki manyak biliyorsunuz bizim ülkemiz. Ya biliyorsunuz gel ne olursa ol, Mevlana'nın çok güzel bir sözü vardır. Biz maalesef bunu farklı algılıyoruz. Herkes bizde. Kaçtılar İstanbul'da, biri Antalya'da, biri İstanbul Beyoğlu'nda mı nerede yakalanmıştı. Bakın onlar orada işledikleri için terör suçunu biz onları Fransa istedi iade ettik. Papa'yı iade ettik biz Amerika istediği için. Ama biz Fethullah Gülen bizim ülkemizde vatana ihanet etmeye teşebbüs etti. Ama Amerika'ya kaçtı. Bakın biz istiyoruz ama verir ama vermez. Verseydi verirdi zaten arkadaşlar. O zaman hiçbir kelimesi varsa bu cümle yanlış. Ama şu cümle genel kanı olarak doğru. Vatandaş yabancı ülkeye suç işlemezse verilemez ama suçluysa verilme ihtimali var mı? Var. Evet, bakalım. Suçun bir de unsur. Unsur ne demek? Unsur eşittir neden? Tatil ödevlerinde böyle sorular vermiştim size. Öyle de sorularım vardı. Suçun iki tane nedeni var, unsuru var. Maddi, manevi. Maddi, parasal olan. İcra, ihmal. İhmal. Kuralları çiğnersem arkadaşlar, yapmam gerekeni yapmazsam, ihmal edersem suça neden olur mu? Olur. İcra.
Nafaka borcum var, ödemedim. İcralık oldum, yine ödemedim. Karşılık gösteremezsem cezaevine girer miyim? Girerim. Bakın şu durumda bile nafaka borçları ile ilgili arkadaşlar ceza infaz kurumunda düzenleme yapılacak. İcra ihmal. Suçun hangi nedeniymiş değerli arkadaşlarım? Maddi. Peki manevi nedeni? Kasıt. Ne demek kasıt? Bilerek, isteyerek, planlı, programlı. Peki ihlal. Kuralları ihlal edersem, yani çiğnersem ben kesinlikle suça neden olur mu? Olur. Bakın kasıt ve ihlal manevi, icra ve ihmal, bak icra parasal olan arkadaşlar hangi nedene giriyor? Maddi, ezber yok. İşin mantığını kavrayalım. Ceza ile ilgili bakın bir, cezanın ilkelerini bilmek zorundayız. Cebimize koyuyoruz. İki, cezanın türlerini bilmek zorundayız. Acaba hangi cezalar bu ülkede var, hangi cezalar yok? Bakalım. Çok ceza yok aslında ama hapis cezaları var mı bizde? Hapis cezaları var. Hangi hapis? Ağırlaştırılmış müebbet hapis. Peki ağır hapis var mı? Yok. Diyeceksiniz ama ağır yeni başlayan veya ilk kez duyacak olanlar biliyorlar. Derslerimizde söylemiştim. Onlar biliyor ama diğerleri biliyor. Ağırlaştırılmış müebbet hapis. otuz altı yılın üzerinde ceza alacaksanız ismi ağırlaştırılmış müebbet hapistir. Bu kişiler aftan yararlanamıyor. Şu an infazda düzenleme yapıldığında bu kişiler bu kapsam dışında tutulur. Müebbet hapis. yirmi dört ila otuz altı yıl arasında ceza alacaksan ismi müebbettir. Bu kişiler af kapsamından yararlanır. beş yıl on yıl bazında düşme olur mu? Olur. Süreli hapis bizde var. Kısa süreli, uzun süreli. Seren Serengil almıştı. Gülmüştük hatta derslerimizde. Gülben Ergen'den sosyal medya hesabında bir şey paylaşıyor. Bunun üzerine de Gülben Ergen davacı oluyor. Ve Seren Serengil'e üç gün hapis verilmişti arkadaş. Bakın üç gün. Seren Serengil'e verilen hapis kısa süreli hapis. Kısa süreli de hapis var. Yine bir tane daha örnek yeni daha yaşandı. Bu sosyal medyada yaşlılarla ilgili arkadaşlar, yaşlıyı kınayan, yaşlılarla ilgili bildirilerde bulunan bir vatandaşa biliyorsunuz ceza verildi. Kısa süreli hapis cezası artı huzur evinde belli bir zaman yaşlılara bakım cezası verildi. Hem hapis cezası var kısa süreli hem de sosyal içerikli ceza aldı. Kısa süreli uzun süreli hapis cezası var mı? Var. Ev hapsi var mı? Şu an birçoğu ev hapsine mahkum edilecek. Ceza infazdaki düzenleme sonrasında. Mesela Yılmaz Erbakan yıllar önce Ev hapsine mahkum edilmişti. Sonra Sayın Cumhurbaşkanımız affetmişti. Var mı bu ülkede ev hapsi? Var. Gebelere uygulanıyor arkadaşlar. Küçük suç işleyenlere, yaşlılara uygulanan ceza ev hapsi. Şartlı tahliye, denetimli serbestlik şu an olacak. Hani karakola gidip belli zamanlarda, belli yerlerde imza atıyorsunuz. Var mı Türkiye'de denetimli serbestlik, şartlı tahliye? Var. Peki hafif hapis? Yok. Ağır hapis? Yok. Bir, hapis cezaları. İki, para cezaları. Adli, idari. Mahkemeler belirliyorsa adli, kefaletle salıverme. Orada bile zengin olmak lazım arkadaşlar. Param varsa olurum vezir, param yoksa olurum rezil maalesef. Bakıyorsunuz hangi ceza, para cezası, adli, idari. Herhangi bir kurumun kasasına gidiyorsa idari, trafik cezaları, zabıtaların kestiği cezalarda olduğu gibi. Şu an sokağa çıkma cezaları da bir kurum tarafından verildiği için biz buna ne diyoruz? İdari. Biliyorsunuz altmış beş yaş üstü yaşların sokağa çıkması yasak ama bizim dedelerimizi maalesef ki arkadaşlar, teyzelerimizi tutamıyorsunuz. Bir şekilde çıkıyor ve cezası var mı? Uygulayan yerler var mı? Var. üç. iki yılda bir mutlaka gelen, cepte olması gereken bir ceza türü. Bakın sürekli geliyor. Çünkü biz memur olacağız. Memur demek disiplin cezası demek. İdare hukukunun konusu. Şöyle sorular var. Aşağıdakilerden hangisi bir ceza türü olmasına rağmen Türk Ceza Sistemi'nde yer almaz? Bakın disiplin evet bir ceza. Türk Ceza Kanunu'nda değil, idare hukukunda yer alan bir ceza türüdür. Tekrar söylüyorum. Disiplin cezası bir cezadır ama idare hukukunda yer alır. Türk Ceza Kanunu'nda değil. Diğer anlattıklarım Türk Ceza Kanunu. Peki bakalım. Memur oldum. Oh, memur oldum yaşasın oley yok arkadaşlar. Saldım çayıra Mevlam kayıra yok. Bir, uyarma. Müdürünüz, idare amiriniz size uyarma veya kınama cezası verebilir. Müdürüm geldi arkadaşımız bana, habire geç geliyor. Dedim ki neredesiniz? Yoksunuz. İşte metro kaçtı. Efendim işte çocuk ıı, okula bıraktım da geç kaldım falan dedi. Bir olur, iki olur, üç olur. Böyle bir durumda müdürünüz sizi odaya çağırıp Ayşe Hanım bir odama kadar gelir misiniz deyip sözlü sizi uyarıyor mu? Bu nedir arkadaşlar? Uyarmadır. Genellikle sözlü yapılır. Kınama. Artık ben işi iyice büyüttüm, yüzüm astarımı geçti arkadaşlar. Kimse beni durduramıyor. Böyle bir durumda müdür bey bana bir mektup gönderiyor. Tabii aşk mektubu değil. Ne bu mektup? Arkadaşlar Hafize Hanım kendinizi değiştirin yoksa ben sizi değiştireceğim. Yani kınama, kusur bildirme. Hani sarı zarf diyoruz. Duymuşsunuz sarı zarf. İşte bu sarı zarf bu. Mektup.
Peki üç. Maaştan kesme. Zaten çok maaş alıyorlar. Aylıktan kesme. Tabii ki bu arkadaşlar üç aylık süreyle de olabilir, bir yıllık süreyle de olabilir. Yaptığınız suçun türüne göre değişir. dört. Bu çok tehlikelidir. Sakın, sakın. Kıdem durdurma cezası. İkimiz de aynı anda aynı işi yapıyoruz, aynı görevi yapıyoruz, aynı anda başladık. Arkadaşım oldu arkadaşlar, müdür ben olamadım ama ben de nitelikli bir elemanım. Diyor ki Hafize Hanım siz müdür olamazsınız çünkü siz sıkıntılı bir tipsiniz. Çünkü siz kıdem durdurma cezası bir ila üç yıl terfi alamazsınız. Bu sizin terfinize, yükselmenizi engeller mi? Engeller. Son. Görevden şutlama arkadaşlar. Bu on beş Temmuz'un akabinde birçok kişi arkadaşlar görevden sağdan çekildi, el çektirilmişti. Görevden çıkarma, görevden ihraç, görevden men. Bakın buraya dikkat edelim. Şu çok önemli. Sınavda ve soru bankalarında göreceğiniz kalıp soru. Aşağıdakilerden hangisi memura ve sadece memura değil ama öğretmene, öğrenciye, memura, askere verilen cezaları biz ne diyoruz? Disiplin cezaları. Milletvekilleri de disiplin cezası oluyor. Tabii bizimkiler gibi değil arkadaşlar. Onlara meclis başkanlık divanı veriyor. Görevden uzaklaştırma diye bir disiplin cezası yok. Genellikle üç seçenek üzerinde dururlar. Ya görevden uzaklaştırma, bunun yerine sürgün veya bunun yerine arkadaşlar derece durdurma derler. Derece durdurma benim emekliliğimi engeller arkadaşlar. Derece durdurma diye bir ceza yok. Sürgün diye bir ceza yok arkadaşlar. Kıdem durdurma diye bir ceza var mı? Var.